Selam, ben Seytix. Bu videoda hayatımda ilk defa sizlerle beraber Çin Brawl Stars'ına giriş yapacağım. Ve bu oyunda gerçekten çok iyi ve çok şaşıracağınız şeyler göstereceğim size. Onun için ben videoya başlıyorken siz de o esnada kanala abone olun ve like atın. O halde başlayalım. O zaman başlamanın vakti geldi arkadaşlar. Şu anda tıklıyorum ve Çin Brawl Stars an itibariyle açılıyor. Aşırı heyecanlıyım. Evet, şu anda ilk defa tıkladım. İlk defa açıyorum. Bakalım neler olacak, çok merak ediyorum. Şu an giriş ekranından her şey Çince olmaya başladı bile. Ve tabii ki ilk defa açtığımız için şu anda Shelly'den başlıyoruz. Hatta oyunun en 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 başında başlıyoruz. Yani hiçbir şeyimiz yok. Hızlı bir şekilde şu antrenmanı bitirelim. Ve size mükemmel şeyler göstermeye devam edeyim o zaman ben de. Let's go. Tamamdır, antrenman bitti. Şimdi otomatik olarak ilk maçımıza başlıyoruz ve tabii ki de biliyorsunuzdur, bence herkes bot olacak diyecektim de bunlar bot Arkadaşlar şu an her şeyin başında olmamıza rağmen bazı şeyler dikkatinizi çekmiştir eminim ki.
Değil galiba.
Mesela buradaki bulutlar neden yeşil değil, değil mi? Bütün bize doğru gelen bulutlar mosmor bir şekilde geliyor ve bu daha kötü gösteriyor aslında oyunu. Çünkü zehir dediğin yeşil olmalı değil mi? Hani böyle osuruk da yeşil oluyor. <laughs> Ama Shelly'nin saçıyla aşırı uyumlu. Hemen şurada gidip ölesim geldi. Her neyse, şaka bir yana şu anda size inanılmaz bir şey göstereceğim. Ama göstermeden önce bir kişi daha keselim, öyle göstereyim bence. Çünkü bu göstereceğim şey gerçekten inanamayacaksınız. Mükemmel bir şey var burada. Aha, Alex'i buldum. Ulan tek Çinli olmayan sendin ama sen de gözüme kestirdim lan. Ne yapayım oğlum? Oh oh, mükemmel. O zaman size mükemmel şeyi gösteriyorum. O mükemmel şey de neydi biliyor musunuz? Oğlum şu adam peşin bıraksa göstereceğim de koşa koşa geliyor. He tamam. Şimdi dikkatli bir şekilde sağ üst tarafa bakın. Burada hoparlör ve mikrofon tuşu var. Mikrofonu açtığımızda insanlar bizim sesimizi duyuyor. Ve eğer mikrofonu da... Evet.
Alo.
Alo. Alo. Alo.
Alo.
Yani şu anda bildiğiniz Brawl Stars'ta sesli sohbet özelliğini açmış bulunmaktayız. Mükemmel bir özellik ya. Şuna basarak da kapatabiliyoruz. Kimse bizi duymasın, biz de kimseyi duymayalım diye. Çünkü millet küfür müfür eder şimdi, sıkıntı çıkmasın yani. Bu arada kazandık yüzde doksan dokuz ihtimalle.
Bro, why you don't kill me?
Sen niye beni öldürmüyorsun diyeceğim de kanka artık çok geç. Turkish Power. Evet, güzel bir deneme maçımızdan sonra şu anda on kupamızı aldık. Kazanma ekranında ekstra bir şey yok gibi görünüyor. Sadece yazılar Çince. Ve şu anda buraya isim gireceğiz. Buraya nasıl bir isim girsek acaba güzel olur diye düşünüyorum.
Devam. Evet, burada bir tane hediye kutusu varmış. Hemen ona bakıyorum ne varmış diye. Burada her şey paralı gibi hissettim. Yani burada ücretsiz bir şey yok bence. Ve evet, İngilizce bir şey buldum. Oha, burada bayağı bir etkinlik var. Şimdi anladım. Buradan elmas altın karşılığında filan etkinlikler oynayıp kendimize yeni kostümler filan alabiliyoruz. Bence çok güzel bir özellik çünkü normal Brawl Stars'ta öyle bir şey yok. Buradan şu şekilde kendimize nakit para veya elmasla hediye alabiliyoruz ama buna niye nakit para dediğimi birazdan açıklayacağım size, sadece bekleyin. Ama arkadaşlar işte burada işler çok fena olmaya başlıyor çünkü inanılmaz ötesi güzellikte kostümler var. Hatta isterseniz hızlı bir şekilde size kostümleri göstermeye başlayayım çünkü birçok kişi bunu merak ediyordur. Buradan arkadaşlar yavaş yavaş aşağı doğru iniyorum ve size aşık olduğum bir tane kostümü göstermek istiyorum. Pardon, bu değil, yanlış bastım. Arkadaşlar şunun güzelliğine bakar mısınız ya? Çok iyi, gerçekten çok iyi arkadaşlar. Şaka bir yana mesela bu da bayağı iyi. Ama bu yani garip bir vibe aldım. Sanki böyle Blackpink sanatçıları oluyor ya, öyle bir vibe aldım yani. Onun dışında arkadaşlar dediğim gibi en iyisi kesinlikle bu kostüm. Bakın animasyon.
Siz de yorumlara düşüncelerini yazın, on üzerinden kaç puan verdiğinizi, tamam mı?
Mesela arkadaşlar şu Frank'in tipsizliğine bakın. Bir de onu güzel yapan kostüme bakın. Yani bu kadar çirkin birini bile kostüm güzel yapabiliyor yani. Buna bakınca anlayacaksınız.
Ben her zaman yakışıklıyım.
Bu arada Shelly'nin de hakkını yemeyelim. Oyuna ilk başladığımızdaki ilk kullandığımız kişi olduğu için onun da kostümü göstereceğim size yani. Bunun da kostümleri arkadaşlar gerçekten çok iyi. Mesela ilki bu. Görüyorsunuz saçındaki o geometrik desenleri, kareyi, küpü falan. Yani bayağı güzel bir görüntüsü var bunun da ama bu ikinci Shelly kostümü bence ilk gösterdiğimden daha iyi. Bir mi daha iyi, iki mi, onu da yorumlara yazarsanız sevinirim bu arada. Birincisi bu, ikincisi de bu. Peki ya Colt'un kostümü nasıldır diye düşünenler olacak. Hemen onu da gösteriyorum. Of arkadaşlar bu da tam bir Shelly'nin erkek hali gibi bir şey zaten. Ama bu da çok iyi gerçekten. Ayrıca farklı bir renkte olan ama ona çok benzeyen bir tane daha kostümü burada var. Tamam, bu kadar uzaktan bakış yeter. Şimdi de bir tane kostüm seçip onu deneme yerinde bakalım. Mesela El Primo'nun şu kostümü çok hoşuma gitti. Hemen onu bir deneme maçında test edelim. Çok güzel görünüyor gerçekten dediğim gibi. Evet, Turkish Power'la maçımıza başlıyoruz. Falan da çok iyi ve El Primo inanılmaz büyük görünüyor.
Şu anda.
Şöyle vuruş animasyonu falan da mükemmel bir şey. Hatta bunun ultisine de acilen bakmamız lazım diye düşünüyorum.
Onun için biraz hasar yiyelim ve ultimiz hemen dolsun. Ultiyi hemen göstermek istiyorum size. Kanka bu vurmak için neyi bekliyor? Gerçekten şu anda çok merak ediyorum. Hadi be. Oğlum bu nasıl bir maç? Vursana ya hadi. <laughs> Aha tamam. İşte şimdi işiniz bitti. Mükemmel bir ulti ile beraber ikiniz de haşat edemedim. Haşat edemedim. Let's go. Boom. Ve şu anda da görmüş olduğunuz gibi maçımız bitti ve sıra geldi arkadaşlar oyunun gelmiş geçmiş en iyi kostümünde. Ama ben kostümü göstermeden önce videoyu izleyen herkes tam şu anda kanalıma abone olsun ve videoyu beğensin. O zaman göstereyim ben de. Karşınızda Emz. Of abi şu animasyona bakın, şu görüntüye bakın. Hatta şunu acilen denememiz lazım. Çok acilen. Abartıyor muyum bilmiyorum. Ama mesela abi şu görüntünün verdiği şeye baksanıza ya, çok iyi görünüyor. Şöyle hemen ultimizi dolduralım arkadaşlar ve hemen şurada deneyelim. üç, iki, bir ve of of. Harbiden hakkını verdik yani, herkesin içinden geçtik. O zaman bu son vuruşta benden kanala abone olanlara gelsin. Hadi bakalım. Ve Çin Brawl Stars'taki şeyler bitti mi? Hayır, tabii ki de bitmedi. Şimdi karşınızda Roblox'a benzeyen ama Brawl Stars olan bir şey göstereceğim. Bu şey bazılarınız biliyordur ama bilmeyenler şoka uğrayacak diyebilirim size. O zaman karşınızda üç boyutlu lobby. Evet, şu anda cidden üç boyutlu bir lobby ekranındayız. Burada istediğimiz klana katılıyoruz. İstediğimiz kulüpte insanlarla konuşabiliyoruz. Altta chat var zaten. Ama tabii ki herkes Çinli olduğu için Çince konuşuyorlar. Yani bunu anlamamız mümkün değil. Buradan da insanların profiline girip arkadaşlık isteği falan atabiliyoruz. Ve biliyorsunuz ki yakın zamanda yılbaşı olmuştu ve şu anda yeni yıl ağaçlarına falan da bakabiliyoruz. Böyle yılbaşı temalı ağaçlara, yılbaşı kutularına falan. Onun dışında burada gezebiliyoruz. Birçok şeye bakabiliyoruz. Ama en iyi şey sanki Brawl Stars'ın dışına çıkmış gibi bir görüntüsü olan şu üç boyutlu yürüme koşma animasyonları falan çok iyi bence. Burada yani böyle arkadaşlarınla bir kenara geçip sohbet muhabbet edebilirsin. Bakın bir soru işareti atmış. Yani tek anladığım şey maalesef soru işareti Çince'den. Ve burada da bir chat ekranı var ama bunun için beş yüz kupa olmamız lazımmış. Onun için bir şey yazamayacağım maalesef, yoksa yazardım. Bu arada arkadaşlar az önce çok iyi bir detay fark ettim. Bu şekilde fotoğraf çekebiliyoruz ve fotoğrafı kaydedebiliyoruz. Hem oyuna hem de galeriye kaydediyoruz. Bence çok iyi. Ama bazen bug'a giriyor. Niye oldu anlamadım. <laughs> Neyse devam edelim. Evet, sıra geldi nakit para dediğim şey ne oldu ona? Arkadaşlar bu normal Brawl Stars'ta yok zaten, biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Ve bu gördüğünüz şey sayesinde yeni sandıklar açıp bir sürü şey alabiliyoruz kendimize.
Ama size işin kötü yanını söyleyeyim mi? Birincisi bunu sadece Çin'de yaşayanlar satın alabiliyor. İkincisi ise çok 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 pahalı. Neden mi pahalı? Hemen şöyle göstereyim size. Örneğin bin dört yüz kırk nakit para yüz yirmi sekiz Çin parasına denk. yüz yirmi sekiz Çin parası da şu anki günümüzdeki kurla tam tamına sekiz yüz T L'ye denk geliyor. Yani arkadaşlar cidden burası çok pahalı. Ve bir içerik üreticisine destek olmak isterseniz de olamıyorsunuz. O zaman lafı açılmışken söyleyeyim, bana cidden destek olmak istiyorsanız kanalıma mutlaka abone olun ve videoyu beğenin. O zaman arkadaşlar bu videoluk bu kadar yeter. Sonraki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.